Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. E hasiben nasu e yutraku amenna ve hum la Ve le kat fetenellezine min kablihim fe le yalemen lezine sadeku ve le yalemen nelli yamelune seyyati <Sessizlik> sayema Men kane yercülik Allahi fe inne cealallahi leyat ve huve semiyolu alimim. Ve men cahide fe inne li nefsi inne Allahi anil aleminim. Ve lezine amenü ve amülü <laughs> salihati le nükeffirane anhum seyyatihim ve le neziyennehum asenellezikanu yamelunum ve vasayne linsane <Sessizlik> bi validehi husna ve in cahide ke li bi ma leke bihi ilmin fe la tutihu ma ile yemeci hüküm fe feune bi hukm bi ma kuntum tamelun ellezine amenu ve amilus salihati le nutelennehum fis salihin ve minen nasi men yekulu amenna billahi fe izauzi fillahi ceale fitneten nasi kaza billah ve le in cae nasru mirra mikele kulune inna kunna meyakum Evelaysa Allahu bi aleme bi mafi suduril alemin ve le yalemen Allahu lezine amenu ve le yalemen el munafikin ve kale lezine keferu li lezine amenu tebi ve sebile ne nahmil hata ve mafun bi hamiline min hata yahum in şeyyi innehum lekazibun ve le yahmilun eskalehim ve eskale me eskalehim ve le yus elun yemel kıyameti amma kanu yefterun ve kader selne nuhan ila kami fele bi sefihi mel fesenetini illa hamsine amma fe Fehaze fe hazehum ve hum zalimun fenceynahu ve asabe sefineti ve cealnaha ayetel lil aleminim ve İbrahim eskaleli kamihi bu kamihi bu dolla heveteku zaliküm hayrülleküm in tüm talem önüm. İnne ma tabudun min dunillahi esane ve talukune ifka. İnne lezine tabudun min dunillahi la yemlikun leküm riskan fepte guindallahi riska va budu ve şkurule. İleyhi turce önüm. Ve in fe Fekat kezzebe ümmemüm min kabliküm ve ma ale rasul ile belagul mubin. Ebelem yerav keyfe yubdiullahu lel kasme yuidu. İnne zalike alallahi Kul siru fil azı fenzuru keyfe bedel hal kasme Allahu yumshi'u neşet el İnne Allahi ala kulli şeyin kadir. Yuazibu men yeşayi ve erhamu men yeşayi ve ileyhi ve ma entum bi mucizine fil azze ve la fis semavı ve ma aleyküm min dunillahi mi ve la nasirim. Ve lezine keferu bi ayatillahi ve likayihi ulaike yeyisü min rahmetim ve ulaike lehum Ve ma kane cevabe kamihi illa en kaluktuluhu ev harikuhu fencehullahu minennarı. İnne fi zalike le ayatillikami ve kale inne metiaastu min dunillahi efsane meveddete beynikum fil hayati dunya sume kıyameti yekfuru ba'dukum bi ba'dı ve el anu ba'dukum ba'da ve mevakum minnari ve malekum inim. fe amene lehulut ve kale inni muhacirun illa rabbi innehu vel azizul hakim ve vehebina lehu İsa ve Yakube ve cealina fi zuriyeti nübüvvete vel kitabe ve ateynahu ecrahu fi dünya ve innehu fil ahireti lemine salihini. Ve lutanis kale li kavmihi inne kümle el fahuşe ma sebeka küm biha mine hadim minel aleminim. E inne kümle tetune rücale ve taktaune sebile ve tetune fi inadikum münkeri fe ma kana cevabe kamihi illa en kalu tu ne bi azabillah in es kale rabbin surni alel kamil mufsidin ve lemma cayet rusuluna ibrahime bil büşra kalu inna muhliku ehli hazili karye inne ehle ha kanu zalimin Kale inne fiha luta kalu nahnu alemi bimen fiha lenunneciyenne huve lehu illem kânet minel-gâbirinim. Ve lemmâ encâyet lutansiye bihim ve dakabihim zer'âvü ve kâlu lâ tehaff ve lâ tahsene. İnnâ müneccûke ve hleke illem râye çeke kânet minel-gâbirinim. İnnâ muzîlûne alâ ehli i haziyel-kariyeti ristemin-i semâ-i <Sessizlik> vimâ <Sessizlik> kânû yefsûkönüm. Ve lekacceraknâ minhâ âyet-i ve ila mediyene ehafü müşüaybeni fekale ya kami budullahi vercül yemel ahire ve la tasev filazı müfsidinin fe kezzebühü fe azetümür raçvetü fe asbehü fidarihim ve adev ve semude ve kattebe yene leküm ve zeyene lehümü şeytanü amalehüm fesaddehüm anisebili ve kanü müstebsirinin ve Karune ve Firavne ve Hamane ve Leka Caif Musa bil beyinati festekberu fil azı ve makanu sabıkayni. Fekullene hazna mi femin minhümme neselne aleyh yasiba ve minhümme ne sayha ve minhümme ne asefna bihil azı ve minhümme arakna ve makanallahu liyazlimehüm ve lakin kanu enfüsehüm yazlimunum. Meselü lezine tehazu min dunillahi evliyaye ke meseli ve inne evhenel buyuti le beytul ankebut levkanu yalemun inna allaha yalemu ma yedugne min dunihi min ve huvel azizul hakim ve azri bu nazribu halinnas ve ma yakiluha illel alimunum Halek Allahü semavati ve hak inne fi zalike le lil mukminin. Utlu ma ileyke minel kitabi ve kemi inne salate tenha anil fahsayi vel münkeri ve ve zikrullahi ekberi vallahu ya le ne önüm ve la tujadilu ehlel kitabi illa billati ahsenu lillezine zalemu minhum ve kulu amennâ billezî unzile ve unzile ve ilâhunâ ve ilâhukum vahidü ve nahnu lehu muslimun ve kezâlike enzelnâ ileykel kitâbe fellezîne tenâhumul kitâbe yu'minû nebi ve min hâulâyi men bi ve mâ yecihadû bi ayâtinâ illel kâfirûn ve ma kunte tetlu min kablihi kitabi ve bi yeminike izeller tabel mutelunum. Bel huve ayatun beyinatun fi sudur illezine utul ilmi ve ma yechadu bi ayatina Ve kalu levla unzile aleyhi ayatun min rabbi kul innemel ayatu indallah ve innema enenezirun mübinim. Evelem yekfihim enna enzilne aleykel kitabe yutul aleyhim inne fî zâlike le rahmete ve zikra lika miyub min önüm. Kul kefâ billâhi beyni ve beyneküm şehîde yâlemi mâ fîs semâvâti ve lâzı ve lezine âmenü bil bâtılî ve keferü billâhi ulaike hümülü <laughs> hasirûnû. Ve yestâcilûneke bil azabı ve levlâ ecelü müsemmelle cehümülü azabı ve le yetiyenne batete ve hum la yeşurun. İstacilûneke bil azab ve inne cehenneme le bil kafirin. Yevme yaşahum ul azab min fevkihim ve min tahti ecûlihim ve yekulu zûku mâ kuntum tamelun. Ya ibadiyellezine amenu inne azîyi vasiyetun feyya yefâ bidun. Kullu nefsin zâikatul mevtis Ellezine amenu ve amilus salihati lenubeviyenne min el cenneti gurafen tecimin tahtiyel enharu halidine fiha nime ecul Ellezine saberu ve ala rabbihim yetebekellenin. Ve keyyim min la la tahmilu rizkahallahu yedukuha ve yiyaküm ve huve semiyol alimin. Ve leyin tevmen men aleka semavati vel azze ve seyre şemse لِكُلُونَ Allah فَنَّا يُفَكُنُمْ Allah'u yepsutu rizkalli men min ibadihi ve yaksiru le inna Allah'e bi kulli şeyin alimim. Ve le insa'atehu men nezzele mine semai ma'yeni fe ahya min ba'di mevtiha le Allah kul ilhamdülillah bel ekseruhum la yakalunun ve hazihil hayatu dünyal illa ve la'ibim ve inne daral ilahi la ilaha illa huve bu fe iza raqibu fil fulki diye vallahi muhlisin lehuddin fe lemen jehmi lel berizam yufiikun li yekfurubi ma atina li yalemun enna cealna haramen amine ve yutati min havlihim. Efe bil batili ve bi nimetillahi yekfurun. Ve men azlemu mimmen iftara alallahi kezibe ne bil hakki le Eleyse fi cehenneme mesvelil kafirin. Ve lezine cahidu fi nalenetiyen hum ve inna allahi meali muhsinin. Sadaqallahu Subhane rabbike rabbil izzati yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şümezene ve bi hürmetil Fatiha.